Beşiktaş'a gidiyorum. Şu anda yürüyeceğim Beşiktaş'a kadar.
Karşıya geçeceğim.
Anadolu yakasına.
Anadolu yakasına geçeceğim fakat metrobüsler kapalı. Soruyorum şurada otobüs kalkıyor diyorlar, burada bilmem ne kalkıyor diyorlar. Şimdi buradan Beşiktaş'a yürüyeceğim. O da gidebilirsem oradan da motorla ama Anadolu yakasından bu tarafa motor yok. Ama buradan öbür tarafa varmış. Onun için de vallahi şimdi yürüyeceğim herhalde buradan.
Kolay gelsin efendim.
Teşekkür ederim.
Ama. Gideceksiniz efendim.
Avcılara gideceğim abi.
Nasıl gideceksiniz?
Abi araba yok ne yapalım buraya ya yayan mı gireriz bilmiyorum.
Metrobüste mi gidecektiniz?
Gidecektim yolu kapalı, metro da kapalı, Marmara'ya ikisi de kapalı. Taksi de kapalı, taksi de yok. Taksiyi arıyorum, taksi de yok.
Takside mi durmuyor?
Yok yok. Bu yolları kesmişler. Yolları kesmişler.
3 metrobüs hattı kapalı şu anda. Çağlayan, Mecidiyeköy, Zincirlikuyu. Diğerleri açık. Ok Meydan'dan binebilirsiniz.
Levent'e, şey Perpa'ya gideceğim ama şu an bir daha yeni kapıya gidip dönmem gerekiyor.
Normal şeyden buraya metrobüse binemediniz herhalde.
Maalesef.
Peki nasıl gitmeyi düşünüyorsunuz?
Tekrar Levent'e dönüp yeni kapı yapacağım. Yeni kapıdan da bir daha otobüs yapacağım. Ee, bugün de Eskişehir'e gideceğim. Muhtemelen treni de kaçıracağım. Diyeceklerim bu kadar.
Abi şimdi söylüyor ki şimdi hem işime gidiyorum hem evime gidemiyorum. Ya problem problem yani böyle bir şey ya. Hadi bir Mayıs'ı kutlamayalım artık yani böyle bir problem yaşayacağız illa ki.
Bugün çalışıyor muydunuz?
E bugün çal- çalışıyordum ben.
Ama ç- gidemiyorsunuz.
İşe, işe gidemiyorum.
Gidemiyorsunuz.
Fulya'da iş, iş yerim.
Ya benim arkadaşın evi de orada. O- Onun, onun ya- yanına uğrayacağım. Onun yanına da uğrayamıyorum.
Ama yol kapalı gidemiyorsunuz yani.
Yol kapalı evet. Ya çok saçma.
Yani iş-
Ama biz de bir çalışanız. E ben iş yapmam lazım. E ben şu an bir mağduriyet yaşıyorum. Para kazanamıyorum.
işte mi olman gerekiyordu şimdi?
Evet şu anda işe ve şu anda benim vardiyam geçiyor. Ve patron da beni arıyor, beni sıkı sıkıştırıyor.
Kolay gelsin hocam. Neredesin diye.
Evet.
Sos çıkarmamız lazım. Akşam da ben